Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün videomuzda kanal hakkında konuşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar benim kanalım var. Şu an kanala gireyim şu telefondan. İki telefonum var arkadaşlar video çekmek için. Para kıydım aldım. Arkadaşlar bu telefona para kıydım, iki bin lira aldım. iki bin lira aldım iki bin beş yüze. İyi telefon. Bir tane daha telefon aldım. Para kıyıyor, siz bir like atamıyorsunuz. Arkadaşlar. Bahadır YILMAZ YILMAZ. Hmm. Arkadaşlar yetmiş yedi aboneyim. yetmiş yedi abone, yirmi dokuz video gönderdim. Şimdi şunlara sayacağım. Ee, vay be küçüklüğüm Bahadır YILMAZ yüz yirmi görüntüleme, yüz on üç görüntüleme, iki bin iki yüz görüntüleme, yüz dokuz görüntüleme arkadaşlar. Skor da yaptım arkadaşlar. Bu like'ı like atmayı unutmayın. Hakkında yiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kaç bin izlenmiş? Arkadaşlar. Arkadaşlar toplam videolarımın izlenmesi altı bin üç yüz kırk iki. Abone olursanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar. Ne olur bir tane şurada abone olun. Ne olur. Ne olur. Bir tane abone olun ya. Şimdi abone nasıl olacağız? Kısa kısa anlatacağım arkadaşlar. Bahadır YILMAZ yazıyorsunuz. Zaten su benim arkadaşlar. Arkadaşlar su benim. Abone ol diyorsunuz. Suya abone ol diyorsunuz. Abone oldu. Abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Kıs çok video yollayacağım. Her cumartesi video atacağım arkadaşlar. Her cumartesi video bekleyin. Ve bir daha sudan like'a basın hadi. Hadi like'a. Like'a basanlara buradan selamlar olsun arkadaşlar.